Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan da anlayacağınız gibi bir kitaplık turu çekeceğim. Aslında böyle çok yarım kitaplık turu olacak. Çok büyük <laughs> hayalleriniz olmasın, böyle ee, bir duvardan bir duvara kitaplığım yok. Evde yer de yok. O yüzden böyle sağda solda kitaplarım artık. Buralarda falan. Ee, videodan sonra da zaten kitapların bazılarını kolileyip kaldırmayı düşünüyorum çünkü sığmıyoruz. <laughs> Evdeki tek kalan yerim şurası. Bunlar bitince zaten yeni kitaplar alacağım falan derken burası zaten hep böyle okudum, okuyacaklarım falan tarzı ilerliyor. Neyse, anlatacağım zaten hepsini. O yüzden bu videodan sonra da kitaplarımı kaldırıp daha fazla yer açmak istiyorum aslında. Bütün kitaplardan bahsedeceğim. Bendekilerimden, <laughs> hatırladıklarımdan. Çünkü çok eski kitaplar da var. Artık kendimce size bir kitaplık turu yaptırmış olacağım. Bakalım nasıl olacak. O halde başlayalım. <laughs> Evet. Şimdi burada benim okuyacak olduğum kitaplar var ama şunlar sanırım dün geceden kalmış. Şu ikisini okuyorum şu an. Hala okuyorum. Gerçekten şaka gibi. Birisi şu. Ne Mutlu Mutlulara. Bunu bence buraya koyabilirim. Diğeri de şu. Akış. Bunları hala okuyorum. Şimdi şurası şöyle oldu. Ben buna sinir olacağım. Tamam, neyse. Burası böyle, tamam mı? Bu da benim kutsal kalemim. Hepsinin altını çizdiğim kalemim. Burası böyle. Buraya o sıra okuduklarımı ya da o sıra elimin altında olması istediğim herhangi bir şey koyuyorum. Burası böyle bir e, taraf. Burada da zaten biliyorsunuz yeni aldığım kitaplar duruyor. Hep bu klasiktir yani, bu benim düzenim. Burası böyle. Şu üst katlarda şurada okul kitaplarım var. Şurada takılar falan var. Burası da zaten defterlerim, kalemlerim, işte mikrofon falan filan. Oraları geçiyorum. Elif oraları niye kullanmıyorsun diyebilirsiniz. Evet. E, ihtimal ama kullanmıyorum çünkü e, elimin altında her zaman olmasını istediğim şeyler onlar. O yüzden onlar orada kalıyor. Ve hazırsanız başlıyorum. Hepsini tek tek size göstereceğim. Var ya, o biraz zor olacak ama hadi bakalım. Bu arada e, buraları çok önceden düzenlemiştim. Böyle kaldı aşağıya kadar. E, bu şekildeki düzeniyle göstereceğim artık. Şimdi şuradan başlıyoruz ve burada yalın ayak var. Bunu sadece buraya sığıyor diye koymuşum. Aslında şurada e, alacağım burayı ya. Çok sıkıntı şu an. E, Korku var. Benim çok beğendiğim Stephen kita- kitaplarından birisi. Ama çok daha beğendiğim bir kitap. <laughs> Loyanda Düğün. Buna aşırı bayılıyorum ve kitap kapağı çok beğendiğim bir kapak. Sonra Tezer Özlü var burada. Tezer Özlü'yü de çok seviyorum gerçekten. Uzun zamandır okumuyorum bu arada. Gerçekten okuyabilirim.
O da şu an <laughs> aklıma not olarak kalsın. Burası böyle. Çok arada diye böyle göstermek istedim. Sonra Ezgi Durmuş var. İntihar Ormanları. Ezgi Durmuş'a bayılıyorum. Ee, İntihar Ormanları da gerçekten o kadar etkileyici bir kitaptı ki size anlatamam. Gerçekten harikaydı. Bunun ayrı yorumu var büyük ihtimalle. Bulursam onu da zaten e, koyarım. İntihar Ormanları'nda geçen e, iki sevgilinin diyeyim hikayesini anlatıyor ama çok etkileyici bir kitaptı. Sonra Tunç İlkman var. Bu da gerçekten çok severek okuduğum biri. Eğlenilecek Erkek. Bu da çok böyle çıtır okuyabileceğiniz bir kitap. Sonra Öldüm Çık var. Bunlar benim çok sevdiğim yazarlar ve çok sevdiğim kitaplar. O yüzden bunları gerçekten göstermek istiyorum. Ee, Perihan Gün'ün kitabı. Çok sevdiğim birisi zaten. Yani kişisel olarak da çok seviyorum. Kitabına da bayılıyorum. Bu kitap benim gerçekten ağlayarak okuduğum ve çok etkilendiğim, e, gerçek olan bir kitaptı. Yeri de her zaman bende çok ayrıdır. Kendisi de bu. Çok tatlı birisi. <laughs> Gerçekten bayılıyorum bu kitaba da. Sonra Ozan Önen var. Ozan Önen benim için gerçekten çok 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 ayrı bir yerde. Ve babam beni şah damarımdan öptü. Bunu da çıkartmam gerekecek galiba ama çıkartabilir miyim ki? Çok sevdiğim bir kitap ve bunu gerçekten tekrar okumayı düşünüyorum. Ee, benim ne kadar sevdiğim bence buradan belli olabilir. Böyle içerisinde bir sürü bölümü var ve hepsi o kadar güzel şeylerden bahsediyor ki gerçekten içinizi açıyor, sizi kendinize getiriyor. Acayip bir kitaptı ya. Bunun yeri her zaman bende çok ayrı olacak. Bunu yerine koyduktan sonra yine herkesin okumasını istediğim ve gerçekten çok benim için sadece tek bir şarkıyla dinleyip e, okurken ağlamamak için kendimi zor tuttum. Otobüste ağlamamak için kendimi zor tuttum. Evdeyken deli gibi ağladığım bir kitap. Mavi Saçlı Kız, Burçak Çerezcioğlu. Bu kendi hikayesini yazan e, kanser hastası Burçak'ın hikayesi. O kadar etkileyici birisi ki, o kadar etkileyici bir öyküsü var ki e, size anlatamam ama zaten kendisi anlatmış. E, bunu da sadece Vega Deli'nin Yıldızı'yla dinlemiştim sürekli. Sadece tek bir şarkıyla. Şu an bile bir yerde duyunca ağlamadan geçemiyorum. Bunun yeri her zaman bende çok ayrı olacak. Neyse, gözlerim doldu. Geçiyorum bunu. Sonra Sabahattin Ali serimiz var burada. Ee, İçimizdeki Şeytan, Yeni Dünya, Kuyucaklı Yusuf, Çakıcı'nın İlk Kurşunu, Canım Ali, Ruh Filiz, Değirmen, Aylak Adam. Evet, ha bu Yusuf Atılgan, pardon. <laughs> Favorilerimi söyleyeceğim tabii ki. İçimizdeki Şeytan, Kuyucaklı Yusuf, e, Canım Ali'ye, Ruhum Filiz. Bu benim gerçekten favorilerim ama sanırım şuna biraz daha kayabilirim. Bunda çünkü eşiyle olan mektupları var bunda. Çünkü ben gerçekten of onunla aşırı etkilenmiştim.
E, duygusal bir patates olduğum için bu tarz şeylere daha fazla çekiliyorum. Merak ediyorsanız bu arada hepsi çok güzeldi ama benim favorilerim ve çoğu insanın da favorileri genellikle bunlar. Çünkü gerçekten çok güzel kitaplar. Sonra Yusuf Atılgan Aylak Adam var. Harika. C'nin hikayesi o kadar güzel ki ona da bakabilirsiniz. Yalçın Tosun Dokunma Dersleri. Bu da mükemmel bir kitaptı. Yine bundan da çok etkilenmiştim. Bu arada Yalçın Tosun okumaya da devam etmem gerekiyor. Onu da bu videoda kendime not edeyim. Sonra yazarım bir yerlere. <laughs> Sonra Orhan Pamuk var burada. Birkaç tane. Hatıraların Masumiyeti, Masumiyet Müzesi, Kırmızı Saçlı Kadın. Hepsine bayılıyorum ve hiçbirini hiçbir şekilde ayıramam. Ben ilk önce Hatıraların Masumiyeti'ni okudum. Sonra Masumiyet Müzesi'ni okudum. E, çünkü bu bir e, müzeye çevrilen bir kitap. Burada da onu geziyorsunuz aslında. E, size gezdirmek isterim ama <laughs> bir dakika. Anlaşıldı, bu videodan sonra kitaplığım biraz dağılacak. Şöyle göstereyim ben size. Böyle içerisinde müzeye ait resimlerin olduğu çok güzel bir kitap. Resmen müzeyi geziyorsunuz. Buna aşırı düşmüştüm. Koyamıyorum. <laughs> Neyse yukarıya bir yere koyayım. Ee, Kırmızı Saçlı Kadın da çok güzel bir romandı. Bundaki olay örgüsü gerçekten akıl alır gibi değil. Orhan Pamuk'un <laughs> gerçekten e, çok güzel bir hayal gücü olduğunu düşünüyorum ben. Şunu şuraya bir koyabilsem devam edeceğim. Heh, tamam. Bana bir masal anlatsana Müjde Aklanoğlu. Müjde Aklanoğlu'nun okuduğum ilk ve tek kitabı. Bu kitabı ağlaya ağlaya okudum ve çok kalın bir kitap gerçekten. O kadar güzel bir hikaye anlatıyor ki bunda olan e, aşk hikayesinin gerçek olduğunu düşünüyorum ben ama gerçekse de <laughs> gerçek olduğunu düşünmeye kalbim dayanmayabilir. Ama büyük ihtimalle gerçek ve acayip bir aşk hikayesiydi. Çok etkileyiciydi gerçekten. Sonra şu şuraya geçiyorum. Burada bir Metis ajandası var. <laughs> Fazla aldım. Burada ıhlamur günlükleri var. Ee, Başak Buğday'ın fuardan aldığım bir kitabı. Burada bir Stephen var yine. Stephen'ın herhalde bütün kitaplarını seviyorum ben. Yine bunu da severek okumuştum çünkü. Burada daha çok görüşeceğiz Sevim Ballıktaş var. Yukarıda zaten daha adını koyamadık var. Çok sevdiğim ve e, çok beğenerek okuduğum biri kendisi. Burada sonra Momo var. Canım Momo. Momo'yu da çok seviyorum. E, bu da gerçekten çok sevdiğim bir kitaptı. Burada French Hoca'nın Keşke Ben Uyurken Gitseydin. Yine burada French Hoca'nın başka bir kitabı, yine birisiyle yazdı. Erkek Dedikodusu. Bunlar benim böyle hep çıtır ve çok sevdiğim kitaplar. Burada bir Mustafa Kutlu var. İlk kitabı. Bunu çok severek okumuştum ben. Mustafa Kutlu okumaya da devam etmem gerekiyor bu arada. E, French Hoca'nın Bir Ölüm ve Birkaç Skandal. E, şu zamana kadar French Hoca'nın bence en güzel kitaplarından birisi. Acayip bir skandal var. Okumanız gerekiyor. Burada Fahrenheit var. Yine bu da çok harikaydı. Melankoli'de Sabahattin Ali'nin e, mektuplarından oluşan bir kitap. Bu da çok güzeldi. Sabahattin Ali'yi merak ediyorsanız yine buna da bakabilirsiniz. Tabii Puka Günlük var. Bu da sevdiğim kitaplardan biri. Yine bir kişisel gelişim kitabı, Vazgeçebilmek.
Bu da vazgeçmek üzerine yazılan ve her şeyden vazgeçmenizi kolaylaştıran ya da yardımcı olabilecek bir kitap. Öyle söyleyeyim. Yine Murat Menteş, Ruhu Mücerret. Bu da çok güzel bir kitap. Allah'ım hepsini çok seviyorum. Zaten bu kitaplıktakiler gerçekten benim çok beğendiğim kitaplar. Hep elimin altında olmasını istediklerim. Burada bir Şükrü Erbaş var. Turgut Uyar, Şükrü Erbaş Pervane var yine. Bunlar şiir kitapları ve çok güzel şiir kitapları bunlar. Favorim tabii <laughs> Göğe Bakma Durağı. Orası çok ayrı. Ee, bir Muhteşem Güneş var. Zaten bu çok eski bir kitap. Bunu biliyorsunuzdur. Ee, çok eskiden okuduğum bir kitaptı benim de. Selim İleri var yine. Sona Ermek. Ee, sonra Gamze Arslan, Kanayak. Harika bir kitaptı. Cidden mükemmel bir öyküsü var onun da. Çok etkileyiciydi ve gerçekten ben onu bir günde falan bitirdim. Uçurtma Avcısı yine çok sevdiğimiz bir kitap. Ayfer Tunç, eğer Ayfer Tunç'u başlamadıysanız, hiç bilmiyorsanız okuyabilirsiniz. Ee, çok güzel bir anlatış tarzı var ve mesela bir sayfada e, kadının düşüncesi, öbür sayfada erkeğin düşüncesi falan. E, kitap sıralaması şekli de çok değişik ilerliyor. Ona da bir bakabilirsiniz. Yine Sunay Akın Kırdığımız Oyuncaklar. Mahir Ünsal Erişte çok güzel e, öykülerden olan bir kitaptı. Bu da çok güzel. Bunun Anıl'ın tavsiyesiyle. Ay konuşamıyorum. Anıl'ın tavsiyesiyle başlamıştım. Bu da yine çok güzel bir kitaptı. Şule Gürbüz. Bu çok önceden okuduğum bir kitap ama çok da hatırlayamıyorum. Yine Barış Bıçakçı'nın Seyrek Yağmur ilk okuduğum kitabı. Ee, sonra burada Emrah Serbest görüyorsunuz. Müptezeller, Erken Kaybeden. Bunları da çok seviyorum. Şule Gürbüz, Coşkuyla Ölmek. Bu da cidden bayıldığım kitaplardan birisiydi. Bu Oğuz Atay okulda sınav için okumuştuk. Bunu okumuştum evet. Bazı kitapları atlamıştım ama bunu okumuştum. Bu da güzel bir kitap. Selim İleri Bu Yaz Ayrılığın İlk Yazı olacak. Ee, bu da güzel bir romandı. Günlük Ritüeller var. Bunu biliyorsunuzdur zaten, görmüşsünüzdür. Yine Kitaplar ve Sigaralar. Bunlar çok önceden okuduğum kitaplar ve cidden konularını artık hatırlayamıyorum. Kendi ait bir oda. Stefan Zweig yine Yürek Çöküntüsü. E, Mezeleri Güzel. Aa, Mezeleri Güzel de çok güzel bir kitaptı. Çok eğlenceliydi. Ona da bakabilirsiniz. Ve buraya geçiyorum. Bunlar bugün videosunu çektiğim kitaplar. Biraz dönmüş. Bir Kuzey Macerası var. Bu da yine çıtırlık okuyabileceğiniz bir küçük hikaye. Hiçbir yerin ortasında da gerçekten çok sevdiğim bir öykü kitabı. Buna da bakabilirsiniz. Yine Happy Egg, Seray Şahiner'in öykü kitabı da. Bu da çok güzeldi. Mutlu Prens, tabi bunu biliyorsunuzdur. Bu da masallardan oluşan bir kitap. Ruh Eşin Nerede? Bu da severek okuduğum kitaplardan biri. Hep severek zaten, sevmediğim yok belli ki. Altıncı Koğuş. Bir koğuşta geçen delilerin hikayesini anlatıyor. Kısaca öyle demem gerekirse çünkü video çok uzun sürecek. Hepsini tek tek anlatamayacağım için hızlı hızlı geçiyorum. Ee, Umuda Koşan Çocuklar, bu da bir masal kitabı. Burada bir Canım Arda Erel var. Bu da çok severek okuduğum bir kitap. Bu kitap da şöyle e, içinde deneme tarzı diyebileceğim bölümlerden oluşuyor. Bu da çok güzeldi.
Ayfer Tunç var yine, canım Ayfer Tunç. Tesirsiz Parçalar. Franz Kafka'nın davası var. O burası böyle. Nereye kadar gidiyor? Bayağı gidiyor vallahi. Hep sevdiğim şeyler. Ta ki buraya kadar. <laughs> Sonra tekrar sevdiğim işte Ece Temelkuran. Sonra Ahmet Tulgar pek ısınamadım. Olmadı biliyorsunuz. Eyfel Kulesi kadar kocaman bir bulutu yutan kızla da yine çok pek anlaşamadık. Ben orada değildim güzeldi. Burada bir aslanlı yol var. Sunay Akın'ın dönmüş. Bu da çok güzeldi. Buket Uzuner Hava var. Tabii çok sevdiğim bir yazar kendisi. Ezgi Polat Sulacak Ne Çok Şey Var Aramızda. Bu da harikaydı. Yine Sait Faik Abasıyanık, Kaan'ı, Mutluluk Virüsü, Arda Erel, işte Mahir Ünsal Eriş, Havada Bulut, Ben Kirke. Burası böyle benim favorilerim gerçekten. Hepsi çok güzel ve hepsini gerçekten çok severek okudum. Hızlıca geçiyorum ama şöyle size göstermem gerekirse. Gerçekten zaten beğenmediklerimi söyledim. Beğendiklerimi de zaten biliyorsunuz. Burası böyle. Şimdi buraya geçmem gerekiyor ama burası gerçekten Allah yardımcım olsun yani. Buraya geçmem gerekirse burada da bir Ayfer Tunç var. Karanlıkta kalmış. Mahir Ünsal Eriş olduğu kadar güzeldik. Yine çok güzel bir kitap. İşte Göğdelen Adam, o da çok beğendiğim bir kitap. Birhan Keskil'in Yolu var burada, bir şiir kitabı. Yine Şükrü Erbaş'ın kitabı da öyle. Gigayı var. Sonra Melisa Kesmez Bazen Bahar. Bu da çok güzel bir kitaptı. Atları Bağlayın Geceyi burada çek- geçireceğiz. Bu da tabii ki sevdiğim kitaplarından birisi. Yine Kürşat Başar görüyorsunuz. Hepsini çok severek okudum bunların. Aşağıda Hasan Ali Toptaş var. İki tane. Çok güzeldi. Özellikle Gölgesizler harika bir kitap. Yine Buket Uzuner'le tanıştığım ilk kitap Yolda. Bunu da çok seviyorum. Yine Kürşat Başar var. Bazen unutmak istersin. Bu da çok güzeldi. Tunç İkman var. Herkesleşme. Çevrim içi Yalnızlık. Yanlış Giden Bir Şeyler var. Kerem Fırtına. Yine Kerem Fırtına'nın ikinci kitabı. Ezgi Durmuş. Ve şey Özgür Bacaksız var. Bunların hepsi gerçekten çok sevdiğim ve bayılarak okuduğum kitaplar. Hepsinin yeri bende gerçekten çok ayrıdır. Hepsi de çok güzel kitaplar gerçekten. Özgür Bacaksız'ın kitapları deneme. Şunlar zaten roman. Ee, bunlar da romandı. Gerçekten çok güzeldi. Bakabilirsiniz bunlara da. Bu videoyu zor şartlar altında çekiyorum. Şu an durduğum pozisyonu görseniz gerçekten şaka gibi. Eğildim bayağı çünkü şu an. Dostoyevski Yer Altından Notlar var. Tabii o da çok güzel bir kitap. William Shakespeare Bir Yaz Gecesi Rüyası. Buna bayılıyorum ve bunun oyuna gitmiştik. Müzikal şeklindeydi. Harikaydı. Denk gelirseniz koronadan sonra gidebilirsiniz. Otomatik Portakal var. İşte Amok Koşucusu ve Stephen'ın bir sürü kitabı var burada. Bunlar da tabii çok sevdiğim kitapları. Yine favorilerimi söylemem gerekirse Amok Koşucusu, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu, Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat. Ee, Clarissa çok güzeldi. Olağanüstü Bir Gece, Ay Işığı Sokağı. Bunlar çok güzel kitaplardı gerçekten.
Sonra şurada Hüdaver Aydoğdu'nun fuarda tanıdığım e, karşı standımızın kitabı var. Sonra Ece Temel Kur'an var. Ayfer Tunç, Suzan Defter. Yabancı. Sakın Oraya Gitme. Cool. E, işte burada bir şiir kitabı var. Kürşat Başar var yine. Falan derken burası böyle gidiyor ve gerçekten yine çok sevdiğim kitaplar. Kabuk çok sevdiğim kitaplardandır. Mükemmel bir son. Yine Nohut Oda'nın hikayesi harika. Zaten Arda Erel var. Ben onu çok seviyorum biliyorsunuz zaten. Burada da Şule Alkış var. Yine o da çok sevdiğim birisi ve çok bayılarak okumuşum kitabında. Şurada bir şiir kitabı var ve sonra Haruki var. Haruki'ye bayılıyorum. Sonra burada bir e, mektuplardan oluşan bir kitap var. Burada Milan Kundera var. Enver Aysever. Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Bayılıyorum buna. Zülfü Livaneli de aynı şekilde. Burada da böyle Elif Şafak var. Elif Şafak zaten benim çok sevdiğim bir yazardır kendisi. Bunlar da zaten lisede okuduğum Elif Şafaklar. Burası da böyle. Burayı bitirmiş olduk. Ama ben de bittim. Yalan yok. Ve hazırsanız burayı göstermeye başlıyorum. Burası dolabın üzerinde kitaplarım. E, sığmadığı için böyle bir çözüm getirdim kendilerine. Burada takılıyorlar. Ve ilk kitaptan başlıyorum. Burada Azra Cohen var. Burada Uğur abinin kitabı var. Yine Kabus Oteli var. Anladığınız üzere bir e, cinayet. Burada Ali Ural posta kutusundaki mızıka. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Çünkü kapaklarından ve <laughs> isimlerinden belli. Ben bunları lisedeyken okumuştum. Ee, tabii sonra bir daha dönüp bakmadım. Ee, artık bu tarz kitapları okumuyorum zaten. Ve buraya geçiyorum. Burada Danimarkalıların Mutluluk Sırrı var. Bu gerçekten harika bir kitap ve tanıdığım Danimarkalılar gerçekten sakin. E, mutluluk sırları da bu olsa gerek. Şimdi gösterebildim mi acaba? Şu an ben sandalyenin üzerindeyim de hayat bana biraz zor. Böyle bir kitap. Ve Arda Eray Sarsıntı var. Tabii ki çok sevdiğim bir kitap. Bunu da merak ediyorsanız kesinlikle başlamanızı tavsiye ederim. Yine Ali Lider var. Burada bir Elif Şafak var. En son okuduğum Elif Şafak kitabı zaten bu. Öbürlerini hep lisedeyken okumuştum çünkü. Bu da gerçekten çok sevdiğim bir Elif Şafak kitabı oldu yıllar sonra. Ve gerçekten bana kendini hatırlattı. Buna da bakabilirsiniz. Oruç Aruoba ile var. Kargalar var burada. Benim olağanüstü akıllı arkadaşım. Bunu ben yanlış zamanda mı okudum bilmiyorum ama okuyan herkes çok seviyor. Ama ben çok fazla beğenememiştim. Bilmiyorum artık. Burada Marcusi'nin Devi. Yanlış okumuyorumdur <laughs> umarım. Ee, bunu da çok beğenmemiştim ben. Bilmiyorum. Sonra Kürk Mantolu Madonna var tabii ki. Hepimizin bildiği. Bir Delinin Anı Defteri var. Palto Burun. Burada üç tane kitap var. Ee, Bir Delinin Anı Defteri'ne gitmiştim. Çok güzeldi. Çok güzel bir oyundu. Diğerleri de zaten beğenerek okuduğum iki öykü diyebilirim. Ee, bugün bize kim geldi? İşte bir Kırmızı Ataç, Seda Diker. Bu Seda Diker yine ilişkiler üzerine bir kitap ama e, artı on sekiz, yirmi, hadi yirmi iki falan diyebileceğim bir kitap, biraz fazla. Burada bir okuma ışığım var. Çok fazla kullanmıyorum ama kullandığım zamanlarda oluyor. Ee, sonra burada bir Hayalet Aşk var. Yine bu da çok güzel bir kitap. Buna da bakabilirsiniz. İşte Şeytan Uyandırma. Ee, şurada görüyorsunuz ergenliğim. Ama bunu ben gerçekten çok beğenerek okumuştum. Şurada Halüsinasyon var. Yine bu da çok güzel. Burada İhanet. Bu serinin galiba ikinci kitabıydı. Çünkü bu seri çıktığında böyle bir alma mevzusu olmuştu herkeste. Tabii o zamanlar ben ilçede oturuyordum. Böyle bundan da bir tane gelmişti. Ben sadece bunu alabilmiştim. Kalanları alacağım diye gittiğimde yoktu. Böyle bir inat gibi, böyle ilk kim alacak falan tarzına dönüşmüştü artık. Sonra zaten onu orada bıraktım. Bir daha dönmek bile istemedim ama benim yaşımda o zamanlar okuyanlar için ya da lisedeki insanlar için okunabilecek güzel bir seri. Yine Nar Ağacı var burada. Bu da Andrew Gross'un beş on beş saniyesi var. Burası böyle. Şimdi bunu alıyorum. Arkaya geçiyoruz. İlk sırayı aşağı indirdim. Kalan burası var. Şimdi buradan başlıyorum. Burada Sait Faik Abasıyanık'ın Mahalle Kahvesi var. Yine sevdiğim kitaplarından birisi. Olasılıksız var. Ben bunu yine lisede okumuştum ama bu da çok güzel bir kitaptır. Kesinlikle bakabilirsiniz. Zamansız kitaplardan birisi yine. Gizli Aşk var. Yine bir aşk kitabı araya girmiş. <laughs> Oğuz var. Yine o da çok güzeldir. Orhan Pamuk, Kafamda Bir Tuhaflık. İlk tanıştığım kitabı ve gerçekten çok güzel bir kitap. Burada Artemis var. Yine bu bilim kurgu kitabı. Yine burada okuduğum aşk kitapları var. Şunu yarım bırakmıştım çünkü o zamanlar korkmuştum. Ee, sonra burada Milena'ya Mektuplar var tabii ki. Sherlock Holmes var. Bunu okumadım bu arada çünkü bu serinin, ya bu bir seriymiş, kitapları varmış, ben bilmiyordum. Hani böyle bir tek kitap zannedip almıştım. Yine Yalnızlığın Kıyısında, işte Ben Öl ve Ölen Kız, Arkada Bulunan El Yazması, Eski Bahçe falan var burada da. Burada Franz Kafka'nın Dönüşümü var. İşte Ahmet Altan. Bunu sevmemiştim diye hatırlıyorum. Başak Kaplan var. Yine çok seviyorum. Evet ve <laughs> ergenliğimin zirvelerini görüyorsunuz artık. Bütün sırlarım açığa döküldü. Evet, ben Kahraman Taze okuyan tayfadandım. Ee, yapacak bir şey yok. Hatta galiba Araz imzalıydı. Bilmiyorum ama ergenliğimi zirvede yaşıyordum ve seviyordum gerçekten bunları okumayı. Yani yapacak bir şey yok. Burada Burak Parmaksız'ın Bunaltısı var. Bu da çok güzel bir kitap yine. Yine şurada e, Bir seri var. Buna Esra'nın. Burası böyle. Okumadım ben yani ama burada kalıyor. Bunların niye burada durduğunu da bilmiyorum bu arada. Bunları Esra'ya vereyim en iyisi çünkü yerim yok. Ee, yine burada Minnesota Gülme Başına Gelir Komşu. Bunlar eski kitaplarım. Bayağı eski kitaplarım. Fark etmişsinizdir zaten. Hepsini bunları lisedeyken falan okudum. Şu mesela bir ödev kitabımızdı. Dilin Adı Son Gün. Hızlı hızlı okumuştum yani. Hatırlamıyorum bile. Çünkü bu kitaptan sınav oluyorduk. Ermiş var. Yine sevdiğim bir kitap. Hep bir şey unutmuş gibi. Kırmızı Pazartesi, Oyunlarla Yaşayanlar. Ee, burada işte bu da Esra'nın kitabı. Türk'ün Ateşle İmtihanı, o da onun. Damladan Derya'ya, Nuri Toptaş. Böyle bir kitap var burada. Bunu okumadım bu arada. Sergüzeşt, bu da Esra'nın. Şunlar benim hazırlıktaki İngilizce kitaplarım işte, Romeo Juliet falan. Bunlar Esra'nın memleket hikayeleri. Bu ikisi de Esra'nın. Ha, şu çok güzeldi. Ferrari'sini satan Bilge. Ferrari'sini satan Bilge'nin sonradan e, magazine düştü haberlerini okuduktan sonra biraz şaşırdım ama <laughs> bu da çok sevdiğim bir kitap. Goriot Baba. Bunu da yarım bırakmıştım sanırım. Yine buna da lisede başlamıştım. Valla sonrası da yine gördüğünüz gibi Aşk Ağlayan Derviş, yüz bir Öykü, Mesnevi'den Seçme Hikaye, Aşkın Gözyaşları. Ben bu arada böyle Mesnevi hikayelerini okumayı da çok seviyordum önceden. Bayağı deli gibi okuyordum yani. Bir de böyle bir e, değişik <laughs> yönüm vardı, öyle söyleyeyim. Bayağı alıp alıp okuyordum. Ama cidden çok güzel kitaplar. Hala yeri ayrıdır. E, burada bir tane bunu şeyden almıştım. Böyle otobüs yolculuğu yaparken e, hani şeyler oluyor ya, e, durulan yerlerde, mola yerlerinde almıştım. Gelmesem de belki beni aşırı depresif bir kitap. Geçiyoruz yine Dertler Derya belli ki. Burada bir kişisel gelişim var. Bu Esra'nın, bilmiyorum. Şunlar benim. Ufak şeyleri dert etmeyin işte. Yine bu ufak şeyleri dert etmeyin de aşk yaşamımızdaki ufak şeyleri dert etmeyin. Yine kişisel gelişim. Bunlar da zaten normal romanlar. Ee, yine burada bir e, şeytanla alakalı bir kitabımız var. Yine gördüğünüz gibi Sen Git Aşk Bana Kalsın. <laughs> Mehmet Coşkun Deniz. Yine ergenliğim zirve belli ki. Sonra da görüldüğü üzere e, yine işte cinayet üzerine, gerilim üzerine kitaplar var. Tabii Dan Brown var burada, çok güzel bir kitabı. Yine Psikopat da güzel. Aslında şunlar hepsi falan çok güzel. Ama e, daha önce bu tarz kitaplar okuduysanız bakın derim. Çünkü ilk defa okuyunca içindeki cinayet ya da cinsellik fazla gelebiliyor bazen. Çok da hatırlamıyorum ama genel olarak sevdiğim kitaplardı bunlar. Burası da böyle. Oysa sadece kitaplık turu videosu çekmiştim. Saçım başım dağılmış. Bu arada karşı apartmandaki insanlar beni izliyorlar mı? Hiçbir fikrim yok ama videoyu dolabın tepesinde bitiriyorum arkadaşlar. Görüldüğü üzere ve aşağıda gördüğünüz üzere benim minik kitaplığım bu kadardı. Umarım bir gün bunları yerleştirebileceğim büyük bir kitaplığım olur. Çünkü gerçekten sığmıyoruz. Ee, bunların bazılarını da zaten dediğim gibi kaldıracağım şimdi yer açmak adına. Instagram'da bir anket yapmıştım. Hani kitaplarım dağınık duruyor ama yine de böyle bir video çekersem hoşunuza gider mi diye. E, çoğunluk böyle bir şey istediği için bu videoyu çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. O halde ben kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zaman da kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.